Faiz arttırma ile ilgili tartışmalarla başlayalım. Yellen'a bu da soruldu, Maliye Bakanı'na. E, denildi ki bazı uzmanlar, ekonomi uzmanları faizin yüzde altıya e, ulaşmasını, yükselmesini bekliyorlar. Siz bu konuda ne dersiniz diye sordular. Yellen bunu F E D'deki, Merkez Bankası'ndaki arkadaşlarım, eski arkadaşlarım, çalışma arkadaşlarım ki bir dönem hatırlayacaksın Merkez Bankası Başkanı'ydı da kendisi. Bunu çok iyi bilirler dedi. Bu kararı onlara bırakıyorum dedi Maliye Bakanı. Amerikan ekonomisinin güçlü olduğunu söyledi. E, tüketici harcamalarının hala güçlü olduğunu söyledi. E, ama bununla birlikte ekonomide bazı alanlarda yavaşlama olduğunu da söyledi Maliye Bakanı. Enflasyonla mücadelenin en önemli öncelikleri olduğunu söyledi ve önümüzdeki dönemde de enflasyonun düşme trendinin devam etmesini beklediğini söyledi Maliye Bakanı. Bununla birlikte bankalarla ilgili de konuştu. Son dönemde bazı bankalar hatırlayacaksın e, iflas etmişlerdi. İşte bu çerçevede bankaların aslında bankacılık sisteminin sağlam olduğunu söyledi Janet Yellen. E, bununla birlikte bazı sağlamlaştırma adımlarının bankacılık sistemiyle ilgili atılabileceğini de söyledi. Bankaların özellikle son dönemde bazı baskılarla karşı karşıya olduğunu söyledi ki Merkez Bankası'nın faiz arttırımı bununla ilgili, bunu kastetti. Merkez Bankası'nın faiz arttırımı ama dedi bankacılık sistemi Amerika'da güçlü ama bazı iyileştirme, sağlamlaştırma adımları atılabilir dedi Janet Yellen. Özellikle geçen hafta hatırlayacaksın borç limitinin arttırılması konusunda hem Cumhuriyetçiler hem Demokratlar birkaç hafta süren müzakereler sonunda uzlaşmışlardı. O konuyla da ilgili konuştu. Borç limitinin arttırılması, bütçe açığının önümüzdeki on yılda bir trilyondan dolardan daha fazla indirim sağlanması gibi programların özellikle ekonomi için iyi olacağını, enflasyonun düşürülmesinde Merkez Bankası'nın elini de güçlendireceğini söyledi Maliye Bakanı Janet Yellen. Özellikle Amerika'da son dönemde Merkez Bankası'nın faiz arttırımları enflasyonla mücadele için evet enflasyonun düşürülmesinde bir düşüş trendi sağladı diyebiliriz. Ama bununla birlikte hala ülkede enflasyon istenilen rakamda değil. Merkez Bankası yüzde iki hedeflemiş durumda ama enflasyon şu anda yüzde ikiden daha fazla durumda Amerika'da. Mehtap.